Hadi sen aç kapıyı, bekliyorum.
Babamlar yattılar mı acaba?
Sabri bakıyor.
İyi kişi uyumuş. Eyvah, sokak kapısının anahtarını almamışım.
Size bas size.
Olmaz, deli misin? İş çıkarma şimdi başıma.
Kapıcıyı o zaman.
Eyvah! Hadi.
Hadi hoşça kal.
İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar. Kapıcıya basmıştım ama.
Yok ziyan efendim, yok ziyanı. Uyumamıştım. Anahtarınızı unuttunuz herhalde.
Ya, çok özür dilerim.
Buyurun.
Ah, sizi de uyandırdım.
Yeni yatmıştık Bilge Hanım. Ne olacak? Rica ederim. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Çok geziyor bu da.
Çok. Motosikletli olanlar kapıya kadar getiriyor.
Vuracak vallahi babası.
Vurur. Olmaz ki bu kadar da aleni.
Olmaz tabii canım. Adamın da bir şerefi var.
Bak şu kapıya, sıkı sıkı kapat.
Baş üstüne.